Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün yine Minecraft'tayız ve yanımda Mert var.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert Gamer ve bugünkü bölümümüzde çok acayip bir şey deneyeceğiz yine.
Hazırsan bir plugin e, yükledim server'a ve plugin'i başlatıyorum.
Okey.
Oyunu bitirmeye çalışacağız ve bu şekilde bitirmeye çalışacağız.
Ah! Ah! Yasin bu ne? <laughs> Yasin ne oluyor?
<laughs>
Tamam dur. Dur dur, her yere bakma.
Okey. Odun. Odundan başla. Odundan başla. Okey. Ben bir odun aldım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere her baktığımız blok değişiyor ve oyundaki herhangi bir bloğa dönüşüyor. Ee, golden blok var şurada. Hayır dur. Onlara bakma bakma. <laughs> Oğlum benden uzak dur.
<laughs> Tamam dur dur dur. Dur sakin ol, tamam.
Benden uzak dur.
Tamam tamam.
Benden uzak dur. Cake var burada. Hayır değişti. Şöyle bir sıra halinde gitsem. Ah, diamond block var. Sakın bakma. Sakın bakma.
Ay lav. Su, su var burada. Su var, tamam, suyu hiç değiştirmeyelim. Yanarsak falan diye söylüyorum.
Tamam, ben odun topluyorum şu an.
Aa.
Tamam, ben odundan... Şimdi bu dursun yanda.
Abi ben sadece ağaç kesmek istiyorum ya. Nerede ağaç?
Taş lazım, taş. Ha, karşıdan taş toplayabiliriz. Dur dur dur, aynen. Oğlum daim <laughs> gold bloklar falan fena. Lan!
<laughs> Yasin lav düşüyor aşağı, dikkat et.
Oğlum lava bak o zaman. Önünü kapa.
Dur.
Bana bir şey vuruyor. Oğlum niye böyle? <laughs> Böcekler bana bayağı vuruyor. <gasps> Hayır.
Ne <laughs> oldu?
Bunu bununla kazabilir miyim? Yes! Yes! Demir bloğum oldu.
Aa Yasin Yasin Yasin.
Ha.
Yasin gel çabuk buraya. Diamond ore.
Dur. Aa, canım gidiyor.
Diamond madeni. Bakamam. Başka bir yere bakamam.
Bakıyorum dur.
Dur sakın bakma benim baktığım yere. Güzel. Tamam.
Aşağı düştü lan. <gasps> Diamond block, diamond block. Yay! <laughs>
altı tane karpuzum var, gel.
Hmm, chest'ten ne yapabilirim? Hemen bir dur.
İki tane spa-, iki tane domuz spawnları kurdum yanlışlıkla.
Gel gel gel, ben sana bana, benim sana müthiş sürprizlerim var. Bak.
Hani?
O dur, şuraya atmayayım.
Aa!
One love.
Kaç kaç.
Hı, al.
<laughs> Lava gitse var ya çok üzülürdüm.
Şöyle atayım. Bekle, sabit dur.
Dur, item, item hopper'a düştü. Tamam.
Aldın mı? Oha, tamam.
Sakın atma bir daha. Aldım aldım aldım.
<laughs> Aa, dur bak. Çık çık çık.
Ha ben de ben de alt.
Sabit dur, bakma. Mert! Mert!
<laughs> Özür dilerim.
Oğlum çok zor yalnız düşündüğümden. Ha, smoker var. Tamam, benim yemek sorunum kalmadı gibi bir şey. Dur sakın bakma buraya Mert. Yemek yapıyorum.
Tamam. Okey.
Oğlum yakında durma, lav mal yapacağım, <laughs> lav yapacağım şimdi.
<laughs>
Yay.
Güzel.
Emerald block. Hemen köy aramaya gidelim şimdi.
Abi köy tamamen değişir köye girersek.
Tamam ama villager'lar sabit durduğu için sıkıntı yok.
<laughs> Yalnız bir yerde sabit durup tüm etrafı değiştirmek bayağı iyi değil mi? <laughs> Bayağı iyi oldu. Tamam, bu arada benim full setim var galiba artık şu an. Emerald'ım da var kırk tane. Village bulalım hadi. Gel village bulalım. Tamam, şimdi yatakları kırmamız gerekiyor.
Ya yatak değişirse kırarken?
Dur bakma işte.
Tamam dur.
Ağzına sıçayım. Mert! İçeri gir, nasıl gireceğiz?
<laughs>
Tam su oldu. Su.
Gel.
Bakma. Aa!
O artık ev değil ya. O çok acayip bir şey oldu. Abi dur. Dur dur dur.
Oğlum nasıl gireceğiz içeri? Aa, girdim bir şekilde galiba. Çık önümden. Ah girdim.
Heh. Nasıl çıkacaksın?
Alamıyorum çok. Bir dakika. Ha, onu düşünmedim. <laughs> Onu düşünmemiştim. Çık çık çık, tamam çıktım. Kapıya baktığın an kapıyı açacaksın. Sonra bloğu kıracaksın. Huh!
Girdim içeri.
Çok iyi.
Allah kahretsin. Yasin içeride kaldım.
<laughs> Dur villager.
Yasin içeride kaldım abi.
<laughs>
Sakın kapıya bakma.
Kapıya.
Hayır.
Aa!
Tamam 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 dur.
<laughs> Mert etrafa bir bakar mısın? <laughs> Bunların bir dakika dur. Level'ları arttı galiba şeyleri. Bir saniye dur dur villager'la şu villager. Aa aynen bak artık farklı şeyler veriyor. Hayır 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 hayır.
Ne oldu?
Su lazım, villager ölecek.
Allah kahretsin. Kaç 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 kaç.
Hayır ya, villager öldü. Allah belanı versin lanet lav. Oğlum yine ölüyor. Hayır.
Ya senin suçun, her yeri lav yapan sensin abi.
<gasps> Ölmedi ölmedi ölmedi.
Yasin gel artık kusacağım. Village'ın ortasında kusacağım ya. Yemin ediyorum ya. Gel gidiyoruz.
Gel gel gel, daha daha geri çık. Neredeydi? Gel şuraya gel, benle gel, benle gel.
<laughs> Village'e bakar mısın şuradan?
Şimdi <laughs>
Bu ne oğlum ya?
Aa, çok iyi yalnız ha. Sanat eseri, ben sana diyeyim. <laughs> Şu çatıyı da boyayayım biraz. Tam yetti ha. Okay go. Aa! <laughs> Bye bye. Oh.
Sak- sakın pigmen dövme. Sakın pigmen öldürme.
Tamam. Castle bulmamız lazım. <laughs> Burayı da mahvettik yalnız fena.
Gel.
Yalnız kaybolmamız imkansız galiba. <laughs> Düşününce.
Değil mi? <laughs>
<gasps> Mert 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 Mert. <gasps> Lavı şey yapabiliyoruz.
Aa değil mi? Lavdan koşalım. Gel. Emin misin peki lavdan koşma muhabbetini?
Evet bak. Oğlum hayır yani. Yap. Mert öldüm. Mert öldüm.
Çık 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 şeye çık. Su yok mu orada?
Mert öldüm.
Aaaa! Aaaa!
Mert lavdan koşalım ben. <laughs>
Hayır. Gel ya, şuradan gidilir sanki. Ama tavana bakıp koşman lazım Mert.
Geldim. Dur önce yolu çizip öyle mi koşmak lazım?
Evet. Ha bunlar düşüyor bazıları o yüzden. Ben de gel. Ben çiziyorum oğlum. Biraz beklemek gerekiyor.
Geldim.
Çi Oğlum dur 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 dur.
Yasin sakın hareket etme. Yasin tepe tepe tepe.
Mert ne yapıyorsun? Mal herif.
Kaç.
Öldüm galiba yine.
Dur sakın atlama onları.
Mert Allah belanı veresin. Mal herif, mal. Mal. Seni sabit duruyorum, düştüm. Sakın hareket etme. Gerizekalı. Ulan kılıcım nerede?
Oğlum ne yapayım unuttum.
Allah belanı vermesin.
Ya unuttum ne yapayım unuttum ya. Bir anda düştü işte elimden gelen.
Tüm diamondlarım gitti.
Bak diamond block yaparım ben sana.
Yürü yürü. Gidelim şu lanet yere. Yere bakma, kafana vuracağım. Yolu ben çiziyorum. Mert Mert!
Tamam bakmıyorum.
Oğlum yukarı nasıl çıkacağız lan?
Ah Yasin.
Sıçtın bok ye. Öldüm. Gitti.
Yasin ölüyorum.
Oğlum. Aldım itemlerini. Bok ye. Bok ye, giydim hepsini. <laughs> Mal herif. Bu kadar baltam var, bana niye vermiyorsun? Mert düşersek ölürüz. Abi bazı şeyler aşağıya düşüyor.
Dur dur. Sakın ileri git ileri git ileri git. Yasin bir adım ileri git tamam. Nasıl kazacağız orayı?
Ağzına sıçayım. Nasıl çıkacağız yukarı? Ben bunu düşünmemiştim. Bir dakika, ben bunu düşünmemiştim. Ne yapıyorsun?
Allah kahretsin.
Gel. Gel yanıma. Birlikte zıplayacağız. Bekle.
Gelemiyorum. Dur dur sakın sakın itme beni. Sakın itme beni.
Mert.
Allah kahretsin.
Yakın dur. Hey, Mert!
Hayır. Hayır.
Oğlum daha çok varmış. Aa, ben de düştüm. Ha! Mert gelme yanıma. Sakın gelme. Blok koyamıyorum. Mert ne yapıyorsun? Gel buraya, buraya bana zıpla. Bakma, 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 düşeceğim şimdi. Bakma! Allah belasını versin böyle Nether'ın. Bakma. Bakma!
Bak
Mert! Mert!
T P at T P. T P at.
Hey, ölüyordum.
Ya bakmıyorum bakmıyorum bakmıyorum.
Blok kalmadı oğlum, nasıl çıkacağız? Zıpla. Allah kahretsin, anvil'e denk geldim.
T N T koy patlatalım.
Yana geç. Mert.
<laughs> Ben bir şey yapmıyorum, sen sıkışıyorsun.
Bok ya bok.
Ya ben bir şey yapmıyorum oğlum. Öldüm oğlum. <laughs> Yasin biz ne yapıyoruz ya? Biz ne yapıyoruz abi?
Nasıl çıkacağız abi? Aa! Mert!